Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah cemiyan. Sayın milletvekillerim, kıymetli protokol, değerli siyasiler, çok muhterem Alevi Bektaşi Federasyon Başkanım, Mersin'den, Adana'dan, Karataş'tan, İskenderun'dan, Samandağ'dan, Antakya'dan ve diğer bölgelerden bizimle hemhal olan, derdimize iştirak eden değerli sivil toplum kuruluş örgütleri, muhterem canlar, bu soğukta, bu karda kışta buraya teşrif ettiğiniz için, derdimizle ilgilendiğiniz için hepinize selam, hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Sizlere Lazkiye'deki, Tartus'taki, Humus'taki, Hama'daki, Ceble'deki, Şam'daki, Halep'teki ve diğer bölgelerdeki canlarınızın, öz ve öz akrabalarınızın selam, muhabbet ve imdat çığlıklarını iletmeye geldim. Onlarla diğer kardeşlerimiz olduğu gibi 7/24 gece gündüz sivil adamlarıyla, erkek kadınlarıyla, sivil toplum örgüt başkanlarıyla, doktorlarıyla, akademisyenleriyle, profesörleriyle, gazetecileriyle ve bütün oradaki sivil halkla gece gündüz görüşüyoruz ve canlı olarak onların dertlerini, sıkıntılarını, mazlumiyetlerini, mağduriyetlerini an be an yaşıyor ve ilgili makamlara iletiyoruz. Bize ulaşan o kadar video var ki, bize ulaşan o kadar fetva var ki, bize ulaşan o kadar cuma hutbelerinde verilen vaazlar, nasihatlar sözde var ki, inanın bendeniz şimdi burada onu arz etmekten haya ve hicap duyarım. Kardeşleriniz, öz be öz akrabalarınız biliyorsunuz, daha önce söyledim, burada da söyleyeyim. Mersin ve Adana'daki Arap Alevi kardeşlerimizin tamamı Hatay'dan gelmedir. Hatay'daki Alevi canlarımızın tamamı Suriye sahilinden gelmedir. Daha önce biliyorsunuz Osmanlı döneminde Sancak Liva olarak, Liva İskenderun olarak tarif edilen bizim ilimiz, bölgemiz Halep'e tabiydi. Ve resmi muamelelerin tamamı Halep'e gidilir ve orada halledilirdi.
Ruhu şad olsun Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dağılan, yıkılan ve parselleştirilen Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra biliyorsunuz Türkiye'nin tek bölgesi olarak Hatay devlet olarak kuruldu. Belirli bir miktar Fransızların egemenliği altında kaldıktan sonra Hatay'ımız, Şirin Antakya'mız kendi isteğiyle, iradesiyle devlet olmayı bıraktı ve Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sıradan bir ili olmayı yeğledi ve tercih etti. Çalışmak için, ekmek kazanmak için Adana'ya, Çukurova'ya, Mersin'e, diğer yerlere, Karataş'a giden canlarımız, akrabalarımız ama denizden, ama yürüyerek, ama merkepler üzerinden Antakya'ya koştu ve Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne evet dedi. Devlet olmaktan çıktı ve sıradan bir il olmayı kendisine daha büyük bir gurur ve iftihar vesilesi saydı. Onun içindir ki bu sınırların, yapay sınırların çizilmesinden sonra bizim öz be öz akrabalarımız bir kısmı burada, bir kısmı Suriye'de. Hem Alevi canlarımızın, hem Sünni kardeşlerimizin, hem Türkmen, Kürt ve Ermeni vatandaşlarımızın bölünmüş aileleri oldu. Ailenin amcaları burada, yeğenleri orada, dayılar orada, torunlar burada, kardeşler burada şeklinde ve hala şu ana kadar Türkiye'de Suriyelilere ait gayrimenkuller, Suriye'de de biz Türklere ait gayrimenkuller hala şu ana kadar var olmaya devam etmektedir. Biz Suriyeli mazlum kardeşlerimizin mağduriyetini dile getirdiğimiz zaman bazıları ısrarla bunu anlamamaya çalışıyor. Vay bunlar Baasçıdır, vay bunlar Esedçidir, vay bunlar Alevicilik yapıyorlar, ayrımcılık yapıyorlar. Hayır arkadaşım, biz Baasçılık yapmıyoruz, biz Esedçilik yapmıyoruz, biz ayrımcılık yapmıyoruz. Bilakis tarihten beri, kalu beladan beri mağdur olan da, mazlum olan da, asılan da, kesilen de, derisi yüzülen de, Madımak'ta, Çorum'da, Maraş'ta, Kırıkhan'da, Elbistan'da, Gazi'de ve diğer bölgelerde, Malatya'da tekbir eşliğinde, cuma minberlerinde çıkan güruhlar tarafında öldürülen, kesilen, kurşuna dizilen biz Aleviler olmuşuz.
Biz hem Ehl-i Beyt-i Kiram'dan, hem aile terbiyemizden, hem de üstad ve seyitlerimizden aldığımız terbiye gereği bin defa mazlum olsak da bir defa bile zalim olmayı hiçbir zaman biz kabul etmedik, kabul etmeyeceğiz de. Bendenizin buradan Türkiye'deki malum medyaya birkaç lafım vardır. Köşelerde sıkışan bir kediyi, trafikte çarpılmış bir köpeği haber yapan, manşetlere taşıyan basın ve yayın organlarımız niye Siyonistlere hizmet ediyor, niye emperyalistlere hizmet ediyor, niye hemen yanı başımızdaki Asi'nin Kel Dağı'nın öbür ucundaki mazlum ve mağdur akrabalarımızın ahu figanını, feryatlarını, imdatlarını niye duymuyor, niye haberlerine taşımıyor? Alevi oldukları için mi? Alevi camiasının İmam Ali Efendimiz'e, 12 imama, Şah-ı Merdan'a, Şah-ı Şehidan, Kerbela şehidi İmam Hüseyin'e bağlı olmaktan başka bunların ne suçu vardır? Ne demek 21. asırda erkeklerin tekbir eşliğinde bıçakla kesilmesi? Ne demek kadınların soyulması? Ne demek onların gasıpla alıp cariye olarak satılması? Ne demek siz Aleviler domuzsunuz? Ya Alevi avvi, köpek gibi ulu, kedi gibi miyavla. Siz necissiniz, siz murdarsınız. Ne demek Alevi'nin kesilip paramparça edilip diri diri toprağa gömülmesi? Ne demek Alevilerin mezatla pazarlarda kadınların satılması, gözlerinin oyulması, kulaklarının kesilmesi? Bunlar nasıl bir dine tabidir? Bunlar nasıl bir insanlık taşıyorlar? Vallahi billahi ben kendi insanlığımdan onlarla aynı toprağı, aynı coğrafyayı ve aynı havayı teneffüs etmekten sizler gibi biz hicap ve utanç duyuyoruz. Ama Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki biz onlarla aynı dine tabi değiliz. Çünkü onların dini Süfyani'dir, bizimki Haşimi'dir. Onların dini Emevi'dir, bizimki Muhammedi'dir. Onların dini Muaviye'dir, bizimki Alevi'dir. Onlarınki Yezidi'dir, bizimki Hüseyini'dir.
Ama Sayın Başkanımın da demin buyurduğu gibi, haydi onları anladık. Cihadist Selefileri, Emevileri, Yezidileri anladık. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nden bizim beklentimiz var. Birleşmiş Milletler'den beklentimiz var. Avrupa Birliği'nden beklentimiz var. Bir kedinin, bir köpeğinin, bir otun, bir ağacın hakları için gece gündüz giden, koşan, toplantılar yapan, mitingler yapan, halkımızdan Ehli Beyt sevdalısı olan Türk halkından bizim beklentimiz var. Niye gıkınız çıkmıyor? Niye bir araya gelip o mazlumların, o mağdurların sesi ve soluğu olmuyorsunuz? Haberiniz var mıdır ki sadece Humus'tan 120 bin Alevi Lübnan'a sürüldü. Suriye lissunne yel Alevi yitla'u minna. Suriye Sünnilerindir. Ey Aleviler, buradan defolun gidin. El Aleviyyin littabut vel Mesihiyyin lil Beyrut. Aleviler tabuta, Hristiyanlar Beyrut'a diye slogan atan bir güruhun, bir yaratık topluluğun nasıl bir demokrasi, nasıl bir insani, nasıl bir İslami anlayışları vardır ki siz bunlara kucak açıyorsunuz? Benim mantığım almıyor, benim aklım ermiyor. Dün terörist olan Amerika'nın da, Türkiye'nin de, Avrupa'nın da, bütün dünyanın da kırmızı bültenlerle aradığı Cani, Johnny, Cevlani nasıl kardeşin oluyor? Nasıl din kardeşin oluyor? Nasıl onun elini alıp sarmaş dolaş oluyorsun ve biz 2011'den beri işbirliği yapıyoruz deyip Suriye'de yapılan katliamların adeta itirafını yapıyorsunuz. Bunu hangi mantığa, hangi akla, hangi İslamiyet'e sığdırıyorsunuz? Birileri çıksın bize anlatsın. Biz de özür dileyelim arkadaşım. Adamlar o kadar kindarlar ki ölülerden bile intikam alıyorlar. Mezarları havaya uçuruyor. Türbeleri havaya uçuruyorlar. Seyyid Ebi Abdillah el-Hüseyin bin Hamdan el-Hasibi selamullahi aleyh. Hazreti Hızır aleyhisselamın makamı, Hazreti Yunus aleyhisselamın makamı, Şeyh Muhammed el-Acemi'nin, Şeyh Meczun es-Sincari'nin ve diğer türbelerin havaya uçurulması ne demektir? Hangi dine sığar? Hangi ahlaka sığar? Biz Hristiyanların, Yahudilerin, Mecusilerin, Hinduların bütün mabetlerine, bütün kutsallarına biz saygı duyarken bu Ehli Beyt'e, bu peygamberiniz dediğiniz, dinimiz İslam iddia ettiğiniz bu dine, bu peygambere, bu Ehli Beyt'e, bu 12 imama 14 asırdır bitmeyen, sönüp bilmeyen bu kindarlığınız, bu nefretiniz neyin nesidir söyler misiniz?
Bir de en çok ne zorumuza gidiyor biliyor musunuz? Bunu din adı altında yapıyorlar. Ben deniz bir din adamı olarak, küçük bir kardeşiniz olarak bunun dini yönünü bir iki ayetle hadisle açıklamaya çalışayım. Bunların bırakın İslamiyetle, insaniyetle alakaları yoktur. Kur'an-ı Kerim'imiz, yüce kitabımız buyurur ki: Men ahya nefsen fekeennema ahyan nase cemi'a ve men katele nefsen fekeennema katelen nase cemi'a. Bir insan öldüren bütün alemi öldürmüş, bir insan yaşatan bütün alemi, insanlığı yaşatmış gibidir buyuruyor Kur'an-ı Kerim'imiz, yüce Allah'ımız. Sizin Allah'ınız kim? Sizin kitabınız ne? Sizin peygamberiniz kim? Söyler misiniz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz daima ordusuna, askerlerini, muhacirin, ansara, ashaba şunu emretmişti. Bütün İslami kaynaklar yazar. Savaşlarda dahi hiçbir kadına dokunmayacaksınız. Hiçbir çocuğa dokunmayacaksınız. Hiçbir ihtiyara, din adamına, mabede, kilise de olsa, sinagog da olsa, put da olsa dokunmayacaksınız. Binalara zarar vermek dinimizce haramdır. Savaşta dahi bile. Hayvanlara zarar vermek haramdır. Ormanları yakmak haramdır. Hayvanları öldürmek, işkence etmek haramdır. Dinimiz binalara, ormanlara, kedilere, köpeklere, savaşlarda bile eziyet etmeyi, öldürmeyi haram sayarken, cevaz vermezken siz hangi dine inanıyorsunuz ve hangi dinin fetvalarıyla amel edip bu Alevidir, bu domuzdur, köpek gibi avlayacak, ya Alevi avvi veya af buyurun merkepler gibi, eşekler gibi anır deyip bütün insanlığın insanlığından utanmasına, hicap duymasına sebebiyet vereceksiniz. Allah sizin cezanızı versin ve verecektir. Allah sizin belanızı versin ve verecektir.
Amin.
Yüce dinimiz bunların tamamını haram eder. Kur'an-ı Kerim buyurur ki: وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onlar tuzak kurar, onlar oyunlarını oynar ama Allah'ın tuzağı en büyük tuzaktır. اِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا وَنَرَاهُ قَرِيبًا. Onlar uzak görüyorlar ama biz yakın görüyoruz.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Dışişleri Bakanımızdan defalarca randevu istedik. Cumhurbaşkanı yardımcısından randevu istedik ama Sayın Başkanımın da buyurduğu gibi bir türlü zamanları el vermedi. Türkiye'nin üçte birini oluşturan Alevi seyidlere, Alevi başkanlara, federasyon başkanlarına, kanaat önderlerine bir türlü fırsat bulamadılar. Ben yetkililere de söyledim ve aynen şunu söyledim. Lütfen yanlış anlaşılmasın, küçümsemek babından değil. Türkiye'nin binde birini bile oluşturmayan bir Yahudi hahamı olsaydı ertesi gün veya aynı gün devletin zirvesiyle görüşebilecekti, oturabilecekti. Ama Alevi olunca iş değişiyor. Türkiye'nin üçte birini oluşturan Alevi temsilcileriyle buluşmak olunca bin bir türlü mazeret, bin bir türlü bahane, bin bir türlü meşguliyet ve iş çıkıyor. Bunlar yanlış şeylerdir. Oradan gelen videoların, fetvaların büyük bir bölümünü ben Sayın Hatay Valisi'ne, AKP'nin milletvekillerine, CHP'nin milletvekillerine, diğer partilerin milletvekillerine, İçişleri Bakanlığı'na, Dışişleri Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanı Yardımcılığına gönderiyorum. Ve hepimiz biliyoruz ki şu an Suriye'de 6-7 milyonu bulan Alevi nüfusuna uygulanan bu taciz, bu tecavüz, bu tehcir, bu tekfir, bu katliam, soykırım Sayın Cumhurbaşkanı'nın veya Sayın Dışişleri Bakanı'nın bir telefonuna bakar. O telefon açılmalı Sayın Cumhurbaşkanım. O telefon açılmalı Sayın Dışişleri Bakanım. Ve biz şuna inanıyoruz. Bunlar İbn Teymiye denen aşağılık bir mahluğun fetvasıyla amel ediyorlar. İbn Teymiye kimdir biliyor musunuz? İbn Teymiye diyor ki Alevilerin, Nusayrilerin öldürülmesi Yahudi ve Hristiyanların öldürülmesinden daha evladır. Onlarla cihad etmek farzdır. Onları öldürmek erkeklerin, insanlarının getireceği şehadet, edeceği tövbe makbul değildir. Onların kadınları cariye olarak alınır. Onların malları ganimet olarak alınır. Ve maalesef bu çirkef Yezidi Emevi fetvası sayesinde Aleviler Sakife'den, yani Gadir Hum biatının bayramının inkar edilip Peygamberin mübarek naaşının günlerce ortada bırakıldığı ve sadece İmam Ali Şah Merdan Efendimiz ile Ehl-i Beyt-i Kiram'ın onun mübarek tagsili, tedfini ve tekfiniyle meşgul olduğu Ama diğer ashabın da katakulli ve dolap çevirmeyle meşgul olduğu o Sakife gününden başlar. Halifeler döneminde Emeviler, Abbasiler, Memlukiler, Osmanlılar ve maalesef Cumhuriyet dönemimize kadar bu çirkef Yezidi fetvalar sayesinde Aleviler katliama uğratıldı yüzlerce yerde, yüzlerce coğrafyada ve hala uğratılmaya devam ediyor. Temennimiz herkesin aklını başına alması. Çünkü biliyoruz ki orada çıkarılacak bir mezhep savaşı ateşi orada durmayacaktır. Ve Allah şahit olsun ki biz oradaki din adamlarına, kanaat önderlerine, sivil toplum örgütlerine, profesör doktorlarına diyoruz ki sabredin. Bekleyin, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin el koymasını, bu gidişe dur demesini. Çünkü biliyoruz ki burada eğitildiler, burada donatıldılar, burada silahlandırıldılar ve maalesef Türkiye'nin büyük ekonomik akarı oraya gitti. Allah korusun orada bir mezhep savaşı, bir kardeş savaşı çıkarsa siz zannediyor musunuz ki o orada kalır? Türkiye'ye sıçramayacağını, bütün İslam dünyasına sıçramayacağını kim garanti eder? Kimse edemez. Peki bu gidişten kim karlı çıkar? Büyük Orta Doğu Projesi'yle yeni devletçikler, yeni kurumlar ve yeni oyunlar çıkarmaya çalışan İslam dünyasını, bölgenin yeraltı yerüstü zenginliklerini sömürmek isteyen Siyonistlerden ve emperyalistlerden başka hiç kimse karlı çıkamaz. Biz Siyonizmin, emperyalizmin, terörizmin karlı çıkmasını değil, Suriyeli, Türkiye'li, Iraklı, İranlı, Arabistanlı, Ürdünlü ve Körfez ülkelerinin mazlum, mağdur ve miskin halkının, halklarının karlı çıkmasını, istifade etmesini istiyoruz. Yeraltı, yerüstü zenginliklerin oraya, buraya, kuzeye, güneye, doğuya, emperyalizme peşkeş çekilmesini biz istemiyoruz ve bunu kabul etmiyoruz. Suriyeli canlarımız, Türkiye'li canlarımız bizi canlı izliyor. Onlara küçük bir selam göndereceğim izninizle. سلام وتحية محبة وإكرام لللاذقية الخضراء، تحية حب وإجلال لطرطوس الزرقاء، سلام لحلب الشهباء ولدمشق الشام. نحن من أنطاكيا ومن السويدية ومن اسكندرون ومن قرطاش ومن آدنة ومن طرسوس ومن مرسين العلويين، وكذلك إخوتنا البكتاشيين والقزلباشيين والمعتدلين السنيين. نحن معكم قلبا وقالبا وعقلا ودعاء. فلا تخافوا ولا تحزنوا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. الفرج قريب إن شاء الله. نحن نحييكم من هنا ونقول لكم بأن طالباتكم جميعها قدمناها إلى المسؤولين الأتراك، إلى السياسيين الدولة، وإلى جميع المعنيين. وأملنا بالله العلي العظيم عن قريب إن شاء الله نلتقي، وما لنا ألا نلتقي. نسأل الله جل وعلا أن ينصركم ويسدد خطاكم ويجمع شملكم، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yunus'un beytiyle noktalıyorum. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim.